Selamlar, naber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik nereye? Geldik 7. adıma. Konum zaman grafiği işleyeceğiz. Konum zaman grafiği zor bir grafik değildir, çok kolaydır. Bir iki dikkat etmen gereken yer olacak. Sonrasında çok rahatlıkla ne yapacağız? Güzel bir şekilde halledeceğiz. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel güzel bir şekilde başlayalım. Şimdi şöyle bir sol sütuna yaklaşalım seninle. Neymiş ne değilmiş bir anlamaya çalışalım. Zaten örnekler üzerinde ve grafik üzerinde ben detaylı bilgiyi sana vereceğim. Şimdi konum zaman grafikleri bir cismin zamana göre konumunun yani yerinin nasıl değiştiğini gösteren arkadaşlardır. Bu grafiklerde yatay çizgi varsa, yani yatay çizgiden kastımız şöyle dümdüz bir çizgi varsa bu cismin durduğunu kabul ederiz biz aslında. Neden? Çünkü konum zaman grafiği nerede olduğunu gösterir ve eğer böyle bir dümdüz çizgi görüyorsan bu arkadaş duruyor demektir. Doğrusal ve eğimli bir çizgi varsa doğrusal olacak, yani şöyle bir çizgi olacak. Evet, cisim sabit hızla hareket ediyor demektir. Nedenlerine geleceğim. Eğer bu eğim ne kadar büyükse hız da o kadar ne olacaktır? Fazla olacaktır. Bunları sana güzel güzel anlatacağım ben. Eğer kavisli çizgi varsa cisim ivmeli hareket ediyordur. Yani hızı zamanla değişiyordur demektir. Şimdi hocam bu kadar şey dedin, ne demek bunlar? Şimdi bak şu demek. Sana bir konum zaman grafiği şöyle verildiğinde ne anlayacaksın? Bu grafikteki şu kısım adamın nerede olduğunu zaten söylüyor. Adam 0. konumdaymış. Bak ben de arabayı 0. konuma koydum. Sonra ne yapmış? Mesela şuralara biz değerler de verebiliriz. Ben şimdilik buralara ne diyeceğim? T1, T2, T3, T4 diyebilirim. Şuraya da T5 diyeyim. Böyle değerler verdim. Adam ilk anda T0 anında başlangıçta buradaki konumda. Sonra T1 anında neredeymiş? 5. konumda. Yani adam buradan buraya gelmiş. Peki nasıl geldi? Sabit hızla mı geldi? Hızlana hızlana, bastıra bastıra, gaza basa basa mı geldi? Ya da ne bileyim halihazırda geliyor da frenleyerek mi geldi? Bunu nasıl anlayacaksın? İşte sorun burada başlıyor. Burada sen bu grafiğin eğimine bakacaksın. Bu grafiğin eğimi sabit mi? Evet sabit. Çünkü bak şöyle sabit eğimli bir arkadaş var burada. O zaman bu arkadaş sabit hızla ilerliyor demektir. Bunu nereden anlıyorsun? Eğimden anlıyorsun. Bak bu arkadaşın karşı tarafı konumu bildiriyor değil mi? Evet, x'i belirliyor. Burası neyi belirliyor? T'yi belirliyor. X bölü T dediğin arkadaş neyi verir aslında? Sana hızı verecektir. Yani bu adamın şu anda eğimi sabit olduğu için sabit hızla hareket ediyor demektir. Güzel. Yani sallıyorum 10 metre bölü saniye hızla hareket ediyor. 3 saniye hareket ettiğinde ne olacaktır? 30 metre yol olacaktır. Hemen buraya 5 yazmışım. O zaman şöyle yazalım. Bak mesela buraya 5 metre bölü saniye diyelim. Şu T1, T2, T3 harfleri de hiç bulaşmayalım istersen. Buralara da ben 1, 2, 3, 4, 5 yazayım. Sen bir saniyede 5 metre yer değiştiriyorsan hızının büyüklüğünün 5 metre bölü saniye olduğunu söyleyebilirsin burası için. Güzel. Sonra ne olmuş bak, grafiğin şuradaki durumu şöyle dümdüz bir çizgi var. Dümdüz bir çizgi var. Hep nereye gösteriyor? 5'i gösteriyor. Hep 5'i gösteriyor. Yani bu araba buraya gelmiş, durmuş. Şu an duruyor burada. Böyle o birinci ve ikinci saniyeler arasında ne yapıyor? Orada duruyor. Grafik bunu söylüyor bana. Sonra ne yapmış? Hareket etmiş. 10. konuma gitmiş. Tamam, biz de grafikte 10. konuma arkadaşı koyalım şöyle mavi renkte hatta. Şuradan mavi rengimi seçeyim. Ha.
Mavi renkle 10. konuma getirdim. Peki buraya nasıl geldi 5. konumdan 10. konuma? Hızlana hızlana mı geldi? Halihazırda bir hızı var da frenleyerek mi geldi? Patinaj atarak mı geldi? Nasıl geldi? Onu anlamaya çalışıyorsun. Grafiğe bakıyorsun. Eğim sabit mi? Sabit. Sabit hızla gelmiş demek ki. Demek ki bakıyorsun 2. ve 3. saniyeler arasında bir saniyede gelmiş. Bir saniyede ne kadar yer değiştirmiş? 5 metre. Demek ki bunun da hala hızı neymiş buradan geçerken? 5 metre bölü saniyeymiş. Böyle ilerlemiş. Sonra ne yapmış bak? Şöyle bir saniyede gitmiş. 10. konumdan 0. konuma gitmiş. Yani burada arkaya doğru geri gitmiş diyebilirsin. Şöyle hop bu sefer buraya gelmiş. Soru nasıl geldi? Hızlana hızlana mı geldi? Nasıl geldi? Bak bir saniyede eğim sabit olduğu için sabit hızla geldi. Bir saniyede ne kadar yer değiştirdi? 10'dan 0'a düştü değil mi? 10 metre bölü saniye hızla gelmiş demektir. Yani adam 10 metre bölü saniye hızla buraya gelmiş. Güzel. Sonra ne yapmış? Bak eksi 3. konuma gelmiş. Güzel. Eksi 3. konumda şuraya çizelim. Nasıl gelmiş? Yine sabit. Bak şuradaki eğim ne burada? Sabit olduğu için. Bir saniyede 3 metre yer değiştirdiğini söylemez misin bana? Evet hocam söylerim. Hızımızın büyüklüğü sabit. Sonra ne yapmış? Şuradaki aralıkta eksi 3'ten de tekrar başladığı noktaya geri dönmüş. Bu adam yer falan değiştirdi mi? Bu adam yer falan değiştirmedi. Ben sana söyleyeyim. Başlangıçta neredeydi? 0. noktadaydı. Şimdi nerede? Yine 0. noktada. Yani bu adamın yer değiştirmesi nedir? 0. Ben sana ortalama hızını sorsaydım ne diyecektim? Hocam ortalama hız dediğimiz şey yer değiştirme bölü zamanda. Yer değiştirmesi sıfırsa ortalama hız ne olacaktır? 0 olacaktır. Alınan bir yol var mı? Var. Bak 0'dan 5'e gitti, 5'ten 10'a gitti, 10'dan 0'a gitti, 0'dan 3'e gitti. Bak buradaki yolları tek tek toplarsan alınan yolu bulursun. Alınan yolu süreye bölersen neyi bulacaksın sen? Ortalama sürati bulacaksın. İlk başta bu kısmı iyi bir şekilde anlaman lazım. Bu grafikte sabit hızla gidiyor. 0'dan 5'e gitti. Orada biraz takıldı, durdu. Tekrar 5'ten 10'a gitmiş. 10'dan 0. konuma gitmiş. 0'dan eksi 3'e gitmiş. Eksi 3'ten de nereye gitmiş? Tekrar olduğu yere geri dönmüş. Nasıl gitmiş? Patinaj ata ata mı gitmiş? Gaza basa basa mı gitmiş? Hep sabit hızla gitmiş. Tamam mı? 5 metre bölü saniye hızla gittiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi konum zaman grafiğinde bir şeyden daha bahsedeceğim. Şimdilik şurayı hız zaman değil de konum zaman olarak bir kullanalım. Biz bu grafik üzerine bir şeyler konuşacağım. Şimdi mesela iki tane sana grafik çizdim şurada. Birini şöyle çizdim. Tamam mı? Diğerini de şöyle çizdim. Tamam. Mesela böyle çizdiğimde konum zamanları. Mesela şu K aracına ait olsun, şu L aracına ait olsun. Bunlardan hangisi daha hızlıdır dediğimde ne diyeceksin? Eğimi daha fazla olan diyeceksin. Hocam nasıl peki ben anlayabilirim? Ya şöyle düşün. İkinci saniye başlangıçta yan yanalar değil mi? Konumları çünkü buradan başlamış. Bak ikinci saniye adamın gittiği yer bu kadar. Diğer adamın gittiği yerse bu kadar. Aynı süre içinde K daha fazla yer gitmemiş. Baksana buradan buraya gitmiş yani bir sayı doğrusu olarak düşünsen. Evet hocam. Diğeri ise buradan buraya gidebilmiş. O zaman K'nın hız büyüklüğü L'den daha fazla diyebilirsin. Ya da eğimi daha fazla olduğu için. Eğim nasıl yani? Yokuş gibi düşün. Hangi yokuşu daha rahat çıkarsın? L'yi değil mi?
O zaman L'nin o zaman eğimi az, hız büyüklüğü az diyebilirsin. K'nın eğimi biraz fazla değil mi? Evet. K'nın eğimi fazla olduğu için hız büyüklüğü fazla diyebilirsin. Bak burada hızını sabit. Mesela K burada 40 metre bölü saniye ise ama hep 40 metre bölü saniye artmıyor bu, tamam mı? L mesela nedir? Sallıyorum 10 metre bölü saniye olabilir. Bunu bu grafikten ne yapabilirsin? Güzel bir şekilde söyleyebilirsin. Bunu bir yere bir not olarak al. Ben bir şeyden daha bahsedeceğim. Orayı şimdilik bırakacağım gözünün önünde olsun diye. Şimdi bir tane de şöyle bir grafik olsa peki. Mesela bize konum zaman grafiği verdi. Şöyle çizdi adam. Hatta biraz daha abartayım ben onu. Böyle. Bu ne demek? Bu ne demek biliyor musun? Bu adam çılgınlar gibi hızlanıyor demek. Nasıl yani çılgınlar gibi hızlanıyor? Yani sıfırla başladı durduğu yerden hızı 4 oldu, sonra 10 oldu, sonra 25 oldu, sonra 45 oldu. Böyle var ya çılgınlar gibi, çılgınlar gibi hızlanıyor. Çılgınlar gibi hızlandığı için bak eğimi ne oluyor? Gitgide gitgide hep artıyor. Mesela sen şuraya koysak bu yokuşa çıkmaya çalışsan şöyle şöyle gidersin. Sonrasında o yokuşu çıkamazsın. Çıkmaya çalışsan da muhtemelen canın çıkacaktır. Neden? Eğim çok fazla. Konum zaman grafiğinde bize eğim neyi veriyordu? Hızı vermiyor mu? Evet, burada eğim gitgide arttığı için bu adam gitgide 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 ne oluyor aslında? Hızlanıyor. Farkındaysan bak ilk saniye aldığı yol şura kadarken, bunu zaten çizince anlıyorsun veya sana verdiklerini çok rahat anlarsın. İkinci saniyeye bak. Aldığı yolun uzunluğuna bakar mısın? Çok daha fazla. Üçüncü saniye çok çok daha fazla olacaktır. Buraya bile sığdıramıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Hızlanan bir arkadaş demektir. Bu adam cayır cayır hızlanıyor. Bu hızlanana aittir. Mesela yavaşlayan nasıl olacak? Bir yerde yavaşlayacak yavaşlayacak. Mesela belli bir hız büyüklüğe gidiyorsun. Bir anda frene basmaya başladı. Frene basmaya başladığında 12 bak şöyle olacaktır. Burayı bir sileceğim biraz. 12'de bak şöyle olacaktır. Bak gitgide gitgide ne oldu? Eğim azaldı. Hatta eğim artık sıfırlandı. Bak ne oldu? Bir yerde durdu çünkü artık. Hani yatay çizgi durduğu yeri gösteriyordu ya. Evet hocam. Ne oldu bak? Mesela şurada eğimler biraz fazlaydı. Sen gitgide gitgide bu eğimi daha kolay çıkmaya başlıyorsun. Bu adam sallıyorum bir 50 metre bölü saniye hızla gidiyordu. Sonra bir anda yavaşlamaya başladı. İşte o hızı 35 oldu, 15 oldu, 5 oldu, sıfırladı diyelim. Öyle diyelim. Durdu çünkü. Durduğunu nereden anladım? Baksana hep aynı yeri gösteriyor. Üçüncüden saniyeden sonra hep nokta nokta çizgiler aynı konumu gösteriyor. Bu ne demek? Bu yavaşlayan demek işte. Hızlanan oldu mu çılgınlar gibi artan eğimli bir doğru düşüneceksin. Yavaşlayan oldu mu bu şekilde bir eğimli bir doğru düşüneceksin. Hızının büyüklüğü sabitse böyle sabit eğimli arkadaşlar düşüneceksin. Hangisinin eğimi fazlaysa onun hız büyüklüğü ne olacak? Bizim için fazla olacak. Bu da önemli bir detay. Bize bazı soru çözümlerine ne olacak bu? Lazım olacak. Şimdi ben bunları siliyorum şimdilik. Orijinal haline getiriyorum. Bu grafikler de aklında olsun. Bunlar çünkü ileride karşımıza çıkabilir. Zaten soru çözümlerinde de kullanacağız. Şimdi burada bana bir grafik vermiş. Konum zaman vermiş. Adam önce 0. konumdaymış. Bir saniye sonra 10 metre yol almış ya da yer değiştirmiş diyebilirsin. Ne yapmış? 10. konuma gelmiş. Sonra 10. konumda takılmış. Hızı 0 duruyor demektir bu. Sonra diğer tarafa gitmiş. Bunu ben şekil olarak bence şöyle çizebilirim değil mi? Şöyle yolumu aldım. 0. konumdaydık. Şurası 5.
Konum olsun. Şu şeyi geri getireyim. Şurası 5. konum olsun. Şurası 0. konum olsun. Şurası da ne olsun? 10. konum olsun. Adam bir saniyede sıfırdan nereye gitti? Bak 10'a. Sıfırdan 10'a ben de ne yaptım onu bak götürdüm. Sonra burada birazcık takıldı bir saniye. Sonra 10'dan nereye geldi? 5'e geldi. Geri gitti. Nereden anlıyorum? Buradan anlıyorum. Sence bir saniyede 10 metre yol alan bir arkadaşın şuradaki eğiminden de anlayabilirsin. Hızının büyüklüğü nedir? 10 metre bölü saniyedir. Bir saniyede 10 metre aldı. Buradaki hızının büyüklüğü nedir? 5 metre bölü saniyedir. Neden? Bir saniyede 10. konumdan 5. konuma geldiği için. Burada hızının yönü ne? Eksi bak. Dönerken eksi. Giderken ne? Artı. O yüzden biz şöyle deriz bak. Şuradaki eğimle şuradaki eğime baktığında bak yönleri bir nevi ne gibi? Ters gibi. Eğim neyi veriyordu bana burada? Eğimin bana burada verdiği şey hız büyüklüğüydü. Güzel. Şimdi hız zaman grafiğini çizemez misin? Bence çizersin. Nasıl çizeceksin? Arkadaş hızının büyüklüğü sabit değil mi? Konum zaman grafiğinin eğimi sabitse hızının büyüklüğü sabittir. Bunu ezberlemeyeceksin. Hızın gitgide artıyor olsa zaten birim zamanda hızlanan bir araçtasın demektir. O zaman şöyle baktığında dışarıya ne göreceksin biliyor musun? O mesela ağaçları görüyorsun ya, çok daha sık ağaç görmeye başlayacaksın. Ne oluyor burada? Birim zamanda aldığın yol artıyor. Yani senin o zaman grafiğin şöyle olmaya başlıyor hızlanıyorsan. Çılgınlar gibi artıyorsun demektir. Ondan dolayı burada çılgınlar gibi bir artış falan olmadığı için bu şekilde sabit eğimli olduğu için bu adamın en başta hızının büyüklüğü ne olacak? Sabit olacak. Şuraya ne koyacaksın? 10'u koyacaksın. Buraya neyi koyacaksın? Eksi 5'i. Neden? Burada döndü. Döndüğü için ne oldu? Bak hızın yönü negatifi. Negatif olduğu için de ne yaptım? Grafiğin altında çizdim. Nokta noktanı alacaksın. İlk saniye hızının büyüklüğü neydi? 10'luktu. Onu bak şöyle bak gösterdim. Sonra ne oldu? Birinci, ikinci saniyeler arasında duruyordu. Duruyorsa hızının büyüklüğü nedir? Bak 0'dır. Üçüncü saniye 2 ile 3 neydi? Hızının büyüklüğü neydi? 5 metre bölü saniyeydi. Ancak yönü eksi olduğu için ne yaptım? Aşağıdan çizdim. O yüzden onu da şöyle geleyim. Tatlı tatlı şuradan gösterdiğinde ne yapacaksın? Hız zaman grafiğini tamamlamış olacaksın. Adamın hızı 10'luk, sonra durdu. Hızı 5'lik. Geri döndü. Nereden döndüğünü anladım. Konum zaman söylüyor. 0'dan 10'a gitmiş. 10'dan 5'e gittiği için. Burada alınan yol ne kadar? Bak 0'dan 10'a gitti. 10 metre yol aldı. Bir de 5 metre geri gitti. 15 metre toplamda ne oldu? Yol almış oldu. Peki yer değiştirmesine kadar? Bak buradan burasıdır yer değiştirme. Orası ne kadar? 5 metre olmuş oluyor. Yani şimdi şu arkadaşı biraz konuşalım. Bunlar basit ama çok fazla üzerine konuşulacak şeylerdir. O yüzden buralara basit diye geçme. Buralarda çok şey öğrenirsin. Şimdi buradaki grafikte ne yapacağız? Hız zaman grafiği vermiş. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu değil mi? Tamam, basit bir şekil çiz şuradan. Şuradan bir tane doğrumuzu alalım. Şurada basit bir şekil çizelim. Güzel. Şimdi ilk aralıkta bu adam hızının büyüklüğü ne? 5. Sabit. Bir saniye boyunca ilerlemiş. Toplam yer değiştirme ne kadar? Altındaki alan kadar 5'lik. Buradaki ne kadar? 2'lik bir uzunluk var. Şundan bahsediyorum. 2'lik uzunluk. 10'luk da bir yükseklik düşünsen. Buradaki yer değiştirme ne kadar? 20'lik olacaktır. Yani toplamda adam en başta 0'dan 5'e gelmiştir. 5. konuma. 5. konumundan nereye geldi? 20 deme. 5 geldi. 20 daha gidecek. 25.
Konuma gelecektir. Yani adam bir buradan buraya geldi, sonra da buradan buraya geldi gibi ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Güzel. Buradaki hızının büyüklüğü neydi? 5 metre bölü saniye. Buradaki hızının büyüklüğüne 10 metre bölü saniye diyebilirsin. Neden? Bana zaten burada söylemiş. Konum zaman grafiğine baktığında ne olacak? Buraya 0 olarak aldı. Adam bir 5. konuma geldi. Bir de nereye geldi? 25. konuma geldi. Güzel. 5. konuma geldiğinde ne olacak? Şöyle grafiği düzgün olarak çizeceksin. Niye? Hızının büyüklüğü sabit. Buradaki eğim sabit olmalı. Böyle falan çizemezsin. Neden? Böyle çizmen için gitgide gitgide hızlanman lazım. Böyle de çizemezsin. Yavaşlaman lazım. Bizim hızımız sabitse eğimimiz ne olacaktır? Sabit olacaktır. Ne yaptık? Bunu çizdik. Güzel güzel. Sonra ne olacak? Şuradaki 3. saniye ve ikinci saniyeleri de gösterirsek bizim oradaki artık hızımızın büyüklüğüne 10. Biraz daha dik eğimli olacak ama ben muhtemelen onu pek beceremeyeceğim. Şöyle yapsak. Onu sen öyle olarak düşün. Şöyle yapacağım ben. Şöyle göstereceğim. Şurayı da hatta sileceğim. Ne yapacağım? Bu şekilde göstereceksin. Ne yaptın? 3. saniye sonunda da 25. konuma gelmiş oldun. Konum zaman grafiğini de ne yapabiliriz? Bu şekilde gösterebiliriz. Şuradan da bir nokta nokta çizsek fena olmaz. Tamam. Durum bu. 0'dan 5'e geldik. 5'ten 25'e geldik. 1 saniye, 2 saniye daha ekledim. 3. saniye 25. konumdayım. Konum zaman grafiği ne oldu? Burada tamamlanmış oldu. Şimdi burada bazı sorular var. Güzel, kolay, tatlı diyebileceğimiz. Gel şimdi onlara bakalım. Şimdi gel bakalım soru 1'de bize ne diyor? Gayet rahat, basit çözebileceğimiz sorular bunlar. Ayla ve Burak scooterları ile yatay doğrultuda aynı anda birbirlerine doğru harekete başlamışlar. K ve L noktaları arasındaki mesafenin 600 metre olduğu söylenmiş. Burak K noktasından 5 metre bölü saniye hızla, Canan da L noktasından, ben şuradaki isimleri yanlış yazmışım. Şu Ayla olacak. L noktasından 7 metre saniye hızla geçerek şekildeki gibi ters yönde belirtilen hızlarla ilerlemektedir. Tamam, şu arkadaşımız Ayla olsun. Şu arkadaşımız da Burak olsun. Ben isimleri biraz karıştırmışım soruyu yazarken. Güzel. Şimdi bu arkadaşların hız büyüklükleri nedir? Burak K noktasından 5 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Bu arkadaş da 7 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Güzel. Aralarında 600 metre mesafe mi var? Evet. Biri 5 ile geliyor, biri 7 ile. Her saniye ne oluyor? Toplamda 12 metre yol almıyorlar mı? Evet. Kapatmaları gereken mesafe ne kadar? 600 metre mi? Evet. Bunlar ben sana söyleyeyim. O saniyede, bir saniyede 12 metre toplamda yol alacaklar. Toplamda kapatmaları gereken yol 600 metre mi? Evet hocam, 600 metre. Demek ki bunlar 50 saniyede 50 katı olduğu için ne yaparlar? Karşılaşırlar diyebiliriz. 50 saniye bunun cevabı oldu. Ayla ve Burak'ın hareketinin konum zaman grafiğini karşılaşma anına kadar çiziniz demiş. Ha, güzel. Şimdi çizmeye çalışalım. Nasıl çizeceğiz? Şöyle bir çizelim. Şöyle bir grafiği alalım. Bir de şuradan bir grafik alalım. Güzel. Şimdi bir referans noktası olarak şunu belirleyelim. Şu arkadaşın bulunduğu noktaya ben 0 noktası dersem, şu arkadaşın bulunduğu noktaya ne diyeceksin? 600. nokta diyeceksin. Çünkü arada 600 metrelik ne var? Bir Fark var. Peki bunlar 50 saniye sonra mı karşılaşıyorlar? Evet. Demek ki Burak ne yapacak? 50 saniye sonra buraya gelecek. Bu arkadaş da buraya gelecek. Burak 50 saniyede ne kadar yol alacak? Saniyede 5 metre ilerliyorsa 250 metre bu arkadaş yol alacaktır. Bu arkadaş Ayla ne kadar alacaktır? 350 metre. O zaman şöyle çizebiliriz. Şimdi şu arkadaşa şöyle yapalım. Başlangıç noktasından bir verelim. Diğerine de şuradan verelim. Farklı renklerle çizeceğim. Şu bizim Burak'ın olsun. Burak şöyle gelecek gelecek. 250 metre ne yapacak? Yol alacak. Ancak konum nerede olacak? Şurası 50 saniye olacak. Şuraya 50 olduğunu söyleyelim. Konum olarak nereye geldi? 250. metreye geldi değil mi? Evet, 250. metreyi ne yaptım? Şurada işaretledim. Peki Ayla ne yapacak? Ayla da şöyle gelsin. Ama onun başlangıç konumu ne olacak? Bak şurası 600 olacak. X T grafiği bak ne oldu? Olmuş oldu. Tamam, eğimler farklı. Sabit hızla ilerliyorlar. Bunlar böyle parabolik de olamaz. Bence gayet bak oldu. Ne kadar basit değil mi? Bak ne oldu? Burada buluştular. Mesela artık duruyorlarsa ikisinin de grafiği artık şöyle dümdüz çizgi olarak da ne yapabilirsin? Gösterebilirsin. Gayet basit, rahat çözülecek bir şey. Ayla ve Burak'ın hareketinin hız zaman grafiğinin karşılaşma anına kadar çiziniz demiş. Dünyanın en kolay grafiği olacak. Neden? Çünkü hızlarının büyüklüğü sabit değil mi? Sabit. Sadece ne var? Yönlerinde terslik var. Bu arkadaş sol, bu arkadaş sağ. Şimdi Burak için çizersen şurada Burak'a artı 5 diyeceksin. Ayla için ne diyeceksin? Şuraya eksi 7 diyeceksin. Ve bu hızlarda bir değişim var mı? Yok. Ayla'nın böyleyse mesela Burak'ın nasıl olacaktır? Aynı düz çizgi olacaktır. Çünkü ne var? Hızlarında herhangi bir değişim yok ki. Bu şekilde gösterebilirsin. Sürekli bu şekilde olacak. Yani şurayı da uzatırsam, hatta şu grafiği bir tık daha kalınlaştırıp şöyle yaparsak güzel olur bak. Ne olacak? Bu şekilde çizebilirsin. Burası ne olacak? 50 saniye olacak. Bu hızların büyüklükleri ne olacak? Değişmeyecek çünkü sabit hızla ilerledikleri için. Güzel. Şimdi bir simülasyon var. Simülasyondan bir şeyleri inceleyeceğiz. Şimdi buradaki grafikte konum zaman grafiği, hız zaman grafiği ve ivme zaman grafiği var. İvme zamana baktığımda ivmenin değerini 0. Yani herhangi bir hız değişimi yok. Ben burada hız değerine ne vermişim? 1 metre bölü saniye değerini verdiğimi ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Ne olacak o zaman? Konum zaman grafiğinin eğimi burada ne olacak? Bak sabit olacak. Eğim sabit. Ne oluyor? Her saniye 1 metre yol aldığını söyleyebilirsin. O yüzden burası ne olacak? Böyle sabit eğimli bir arkadaş olacak. Eğer ben burada bir ivme değeri verirsem, şöyle bir ivme değeri vereyim. Bu sefer ne olacak? Hızım gitgide artacak. Hızım gitgide arttığı için buradaki grafik böyle artan bir grafik olarak çizilmesi lazım. Küçük bir ivme değeri verelim şurada. 0 nokta kaç diyelim mesela? 3 diyelim. Bak ne oldu? Hızın da büyüklüğü artmaya başladı. Çünkü ivme değerim var artık. İvme hız değişimiydi ve aynı yönünü verdim. İkisine artı verdiğim için hıza hız katacaktır. Bak ne oldu? Konum zamanın eğimi de gitgide gitgide artan bir arkadaş oldu. Bu simülasyonları da kullanabilirsin. Bakabilirsin eğimine göre nasıl değişiyor? Grafikte bir değeri değiştirdiğinde nasıl değişiyor? Bunları güzel bir şekilde anlayabilirsin. Mesela ben burada ivmeyi sıfırladığımda hız değişimi olmayacağı anlaşılacak. Buradaki grafik ne olacak? Dümdüz olacak. Bak ne oldu? Konum zaman grafiği de dümdüz olmuş olduğu durum aslında bu kadar basitti gördüğün gibi. Hiçbir o kadar zorluğu falan bence yok. Tamam mı? Gel şimdi devam edelim.
Şimdi ikinci soruda ne diyor bakalım? Şöyle bir yaklaşalım. Diyor ki Ali'nin doğrusal bir yol üzerinde bulunan evi ile okulun arasındaki mesafe 800 metre. Ali'nin sabit hızla koşarak okula gitmesi 20 dakika ve okuldan eve sabit hızla yürüyerek dönmesi 40 dakika sürmektedir. Buna göre bunları bir bakın diyor. Şimdi buradaki mesafe ne kadar? 800 metre olduğunu vermiş. Ali ne yapıyor? Evden yola çıkıyor. Nereye? Okula. Okula ne kadar da ulaşıyor? 20 dakikada. Ve 800 metreyi sen 20 dakikada alıyorsan sen o zaman 1 dakikada ne kadar yol alırsın? 20'de birine indirdiğinde 40 metre yol alırsın. Yani bu arkadaşın hızının büyüklüğü okula giderken ne kadar biliyor musun? 40 metre bölü dakikadır. Yani neden 40 metre bölü dakika diyorum? Dakika ile işlem yaptığım için. Şurada metre bölü saniye olmuş. Bunu dakikaya çevirelim. Daha güzel olacaktır. Ali'nin evden okula giderken ne oldu? 40 metre dakika oldu. Bu ne söyler biliyor musun? Dakikada bu arkadaş 40 metre yol alıyormuş. Güzel. Dönüşte yürüyerek gidiyor ve süre iki katına çıktı. Süre iki katına çıktığına göre hızının büyüklüğü de yarıya inmeyecek mi? 20 dakikada gidiyordu. 40 dakikada dönüyor. Aynı yolu dönüyor. Demek ki hızı yarıya inecektir. Hiç işlem bile yapmasa ne bulacaksın aslında? Şu hızın yarısını aldığında 20 metre bölü dakika bulacaksın. Evden okula giderken koşuyor geç kaldığı için 40 metre bölü dakika. Dönerken aheste aheste dönüyor artık yorgun olduğu için 20 metre bölü dakika diyebiliriz. Ali okula giderken ilk 5 dakikada kaç metre yer değiştirmiştir? Ali okula giderken koşuyordu ve dakikada 40 metre yer değiştiriyordu. Şimdi ne olacaktır? 5 dakika dediğine göre bu arkadaş 200 metre yer değiştireceğini söyleyebilirsin. Şimdi Ali'nin evden okula ve okuldan eve giderkenki hareketine ait konum zaman grafiğini çiziniz diyor. Şöyle bir çizelim. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Ben başlangıç noktasını ne olarak biliyorum? Ev. Yani eve 0. nokta olarak söylüyorum. Buraya ne oluyorum? 800. nokta. Yani 800. konum olarak ne yaptım? İşaretledim. Bu arkadaş sonuçta ne yapacak? 800. yere gidecek ve sabit hızla gidiyor değil mi? Sabit hızla olduğu için ne olacaktır? Eğim sabit olacaktır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken ufak bir detay var. Eğimi birazcık ne olacaktır? Daha dik olacaktır. Çünkü giderken hız büyüklüğü neydi? Daha fazlaydı. Bu okula giderkenki, bu da eve dönerkenki durum olacaktır. Bak süre ne oldu? Daha fazla oldu. Şöyle yapabiliriz aslında. Bunun eğimine daha az. Bak burası daha dik bir yokuş. Burası daha az bir yokuş olduğu için bu şekilde çizebilirsin. Mesela bu arkadaşın gitmesi ne kadar sürmüştü? 20 dakika değil mi? Evet, şuraya 20 dakika yaptım. Dönüşü ne kadar sürdü? 40 dakika. O zaman burası ne olacaktır? 60 dakika olacaktır. Şuradaki aradaki mesafe. Şuraya da t diyelim. Şurada x diyelim. Bak olayı gayet konum zaman grafiğine ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Ali'nin evden okula ve okuldan eve giderken hareketine ait hız zaman grafiği. Yönlere dikkat edeceksin. Tek esprisi bu aslında. Hız zaman grafiği çizeceksek giderkenki hızımızın büyüklüğü neydi? 40 metre bölü dakikaydı değil mi? Şuraya v deyip metre bölü dakika diyebilirim. Buna hiçbir sıkıntı yok. Şuraya da t diyebilirsin veya dakikada diyebilirsin. Sıkıntı değil. Ne olacaktı? Giderken hızımızın büyüklüğü 40'tı. Dönerken neydi? AS'te gidiyorduk. Eksi 20 idi. Gidişimiz ne kadar sürmüştü bizim? 20 dakika sürmüştü. Şuraya ne diyebilirsin? 20 dakika diyebilirsin. Sonrasında da döndüğünde de işte artık ne olacaktır? Şuradaki eksi 20 değerinden alacağız. Mesela orası da kaç dakika diyordu? İşte 40 dakika sürüyordu. Şurayı Şöyle gösterebiliriz. Şuradaki aralığın 40 dakika olduğunu söyleyebiliriz. Şurayı bilmiyorum çünkü okulda bir zaman geçiriyor ya, hani durduğunu kabul edersek böyle söylemekte bir zarar yok. Benim burada söylemek istediğim şey hızların yönünden dolayı artı mı eksi mi bunu iyi bir şekilde tayin edip burada yazmanın önemli olması. Durum aslında bu. Bak güzel güzel bazı sorular konuştuk. Çok sıkıntı değil. Bunlar biraz kolay sorular. Şurada zaten artık işler çılgınlaşmaya başlayacak. Bundan sonra daha hazırlamadım ama hazırlayacağım. Çok az bir zamanı kaldı. Bazı sorular koyacağım. Bir 10 tane falan. O sorular üzerinde de güzel şeyler konuşup artık bu konuya noktaya koyacağız. Sonraki konumuz zaten atışlar olacak. Evet, umarım çok yormamışımdır, çok da sıkmamışımdır seni. Umarım anlayabilmişsindir. Kalemin oynarsa sen de kendi başına bir şeyleri yapmaya çalışırsan gayet güzel halledersin. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? 8. adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.